Sürdürüyorlar. Zaten Sayın Tekin'i İstanbul İl Başkanlığı'ndan çok yakından tanıyorsunuz. Radikal söylemleri, özellikle yıllardır hedef kitlelere ulaşılamamanın ortaya koyduğu olumsuzlukları görerek, bilerek bunlarla ilgili söylemi eylemle örtüştüren değerli bir parti büyüğümüz. Kendisini Bandırmamızda görmekten biz de büyük mutluluk duyduğumuzu ifade ediyoruz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin takipte biraz zorlanabilir basın mensuplarımız. Ama biz hep beraber ekip olarak en sade üyemizden en üst noktadaki genel başkanımıza kadar bu çalışmalarımızı devam ettirdiğimizi görüyorsunuz. Her geçen gün bu tempo artacak. O nedenle ben Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gürsel Tekin'e hoş geldiniz diyorum. Ve
Çalışan Gazeteciler Günü'ydü. Çalışan ve çalışmayan bütün gazetecilerin gününü de kutlamak istiyorum. Tabii ki bu kutlamada kalmamalı. Gazetecilerin dünyada gelişmiş ülkelerdeki hangi kriterler içerisinde çalışıyorsa aynı şekilde Türkiye'deki basın emekçilerinin de bu çerçevede çalışması gerekiyor. Eğer bir gazeteci çalıştığı kurumda sendikalı değilse gazetecilik yapma imkanları, olanakları da yoktur. Niçin yoktur? Çünkü kendisinin sosyal güvencesi olmayan bir insanın haber yapma güvencesi de özgürlüğü de ne yazık ki yoktur Türkiye'de yaşadığımız gibi. Bunun için Cumhuriyet Halk Partisi olarak uzun süredir savunmuş olduğumuz, özellikle demokrasinin olmazsa olmazların bir tanesi e, basın medya özgürlüğüdür. Eğer bir ülkede basın medya özgürse o ülkede demokrasi, hukuk işliyor demektir. Bir ülkede demok- basın özgürlüğü yoksa demokrasi de tehlikededir demektir. E, yapılması gereken basın özgürlüğü konusunda basın çalışanları ile ilgili Cumhuriyet Halk Partisi olarak, ana muhalefet olarak hazır olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Bununla ilgili kanun teklifleri defalarca vermemize rağmen ne yazık ki mevcut iktidar bu konuda herhangi bir e, yol alabilmiş değil. Dün biliyorsunuz uzun yıllardan sonra e, yıpranma payı ile ilgili bir e, kanun gündeme geldi. Ama onu yaparken de yine bir şeytani planla iki yüz yetmiş tane milletvekilini de o torba yasası dediğimiz neyse onu eklediler. Bu da çok şık değildi. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün burada özellikle genç kardeşlerimizin, örgütümüzün talebi üzerine e, üniversite gençleri partimize katılmak istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin C H P'ye üye ol, çözümün parçası ol sloganıyla bundan sonra Türkiye'nin dört bir yanında katılımları devam edecektir. Çeşitli gerekçelerle, çeşitli sebeplerle